Martín debe yeşil Tanımıyor engel mani Yok ki sapı imani Bol kez bol enayi Üç verirler gari Gari de gari gari Gemisini <laughs> kurtaran Fedakar ve kefakar Kaptanın yüzü yüzeriz abicim biziz bizi Yüzdüğüme yeni Palavradır palavra, Niyazi'dir şehitler Sızlamaz bu kemikler, inilerler gari Gari de gari gari Yeşili inekler yedi, deridi deri de deri timsahlar Hazineyi yamyamlar, memleketin içine Dedi ve yediler gari, gari de gari gari you mm -hmm. olduk harap kalmadı başka örecek çorap ya Rab bizim başlara akıl ver ve gari gari de gari gari Şimdi eller havada oylar yandı tavada yok eksilmez cakada cek cak duvar tere tok karnımız gari gari de gari

Love her at the meat parade. <laughs>